Evet arkadaşlar, çok güzel bir gözaltı ve yüz kremi yapıyoruz. Kırışıklıklarımız, o sarkmalarımız gitsin, cildimizi toparlayalım. Gözaltımızdaki o kırışıklıkları atalım, lekeleri giderelim. O koyu renk halkaları, o karanlık görüntüyü giderip şöyle daha gergin, pürüzsüz güzel bir cilde kavuşalım. Ne yapacağız? Aloe veralı çok güzel bir losyon, krem yapacağız. E, bu sefer bitkisine kıyıyorum. Mümkünse siz de böyle güzel güzel bitkileri yetiştirip çok uygun fiyata harika kremler yapın. Bakın beş altı santim ileriden kestim. Kendini iyileştirip tekrardan çıkacak. Daha keserken bile o sarı sıvıyı bıçağı bile bıraktı, gördünüz. Yarım saat, en az yarım saat bu şekilde bekletin. Fazla lateks cildimizde alerji oluşturabilir. Alıyorum onu, fazla sarı sıvıyı atıyorum. Bakın hemencecik de kendini bırakıyor zaten. Bunu kul-, çıkarmadan kullanırsanız cildinizde kızarıklıklar, yanma olabilir ama çıkarttıktan sonra o müthiş etkilere kavuşabilirsiniz. Yaprağı bir güzel yıkadım. Kuruluyorum ve her zamanki gibi içerisinden o jeli çıkartacağım arkadaşlar. Ben bu işlemi çok seviyorum, çok keyif alarak yapıyorum. E, birçok aloe vera bitkisini de yetiştiriyorum. Böyle ihtiyaç halinde güzel güzel kremlerimi, maskelerimi yapıyorum. Uç kısmındaki o ince yaprak kısmını attım, kenarlarını açtım ki içerisindeki jeli rahatlıkla alabileyim diye bu şekilde çıkartıyorum. Aloe vera cildimizin ihtiyaç duyduğu nemi çok güzel karşılıyor arkadaşlar. Aynı zamanda antibakteriyel özellikle o sivilce oluşumunu önlüyor. Cildimizdeki yaraları, iltihaplanmaları, tahrişleri çok hızlı bir şekilde gidermemize olanak sağlıyor. Bu şekilde bir bıçak yardımıyla jeli çıkartıyorum. Yapmak da izlemek de bana çok keyif veriyor. Bakın çok güzel oldu arkadaşlar. Şimdi çıkarttığım jeli kabıma aldım ve bunu pürüzsüz hale getireceğim. İsterseniz çatalla da ezebilirsiniz veya benim yapacağım gibi karıştırıcıya atıp pürüzsüz hale getirebilirsiniz. İçindeki jeli tamamen aldıktan sonra o yaprakları atmaya ben <laughs> kıyamıyorum. Hemen ellerime onu yüzünüze sürebilirsiniz. Göz altınıza dahil olacak şekilde kullanabilirsiniz. Hiçbir damlası araya gitsin istemiyorum. Hazırladık jeli. Aktardık karıştırıcımıza. Şimdi bunun pürüzsüz hale gelmesini sağlıyoruz. Sadece bunu da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu da çok etkili ama biz çok kuvvetli bir gözaltı kremi ve yüz kremi yapacağız. Gerçekten kullanıp fayda gördüm. Bitti. Yenisini tekrar hazırladım. Çok sevdim. O yüzden siz de mutlaka uygulayın, kullanın istiyorum. Bu şekilde pürüzsüz hale getirdikten sonra şimdi geçelim eklemelere. Peki biz bunu nasıl daha kuvvetli hale getiririz?
Susam yağı ekleyebiliriz arkadaşlar. O cildimizin ihtiyaç duyduğu nemi sağlayalım, elastikiyeti arttıralım. Bakın ölçü olarak çay kaşığına geçtim. Tahta kaşık olduğu için biraz daha büyük görünebilir. Ee, yaklaşık bir çay kaşığı dolusu da susam yağı ekledim. Şimdi geldi nar çekirdeği yağı. Kırışıklıkları gidermekte çok büyük katkı sağlıyor. Cildimize pırıltı ve elastikiyet kazandırıyor arkadaşlar. Hücre yenilemesini sağlıyor. Kaybettiği kolajeni ve gerekli olan mineralleri veriyor. Ciltteki yağ oranı dengeli hale geliyor. Yaşlanmayı önleyici, durdurucu etkiye sahip. Cilt tonumuzu da düzenliyor. Hem lekeler için hem kırışıklık için çok etkili, çok güzel bir yağ. Karıştırdık. Şimdi geldi jojoba yağı. İnsan cildindeki yağ en yakın olan yağlardan birisi jojoba yağı. Kullandıktan sonra siz de çok fayda etki göreceksiniz. Mutlaka edinin. Bir çay kaşığı dolusu da jojoba yağı ekledim. Çok iyi nemlendiriyor bu arada. Kaybettiği nemi veriyor cilde bir güzel. E biz bugün kırışıklıkları, lekeleri tedavi edeceğiz ya, o yüzden bu yağlar çok güzel olacak arkadaşlar. Karıştırdım, tekrardan homojen olsun, bütün yağlar aloe vera jeli birbirine girsin istediğim için karıştırıcıma tekrar aktardım. İşte hazır, bu kadar. Şimdi bunu bir sprey şişesine aktaracağım. Bir huni yardımıyla hazırladığım o güzel jeli aktarıyorum. Ve işte bu kadar. Ağzını kapatıyorum ve kullanıma hazır. Buzdolabında iki haftaya yakın muhafaza edebilirsiniz. Her kullanım öncesi çalkalamayı unutmayın. Şimdi ellerime süreyim. Bakın böyle birkaç damlası yeterli olacak. İki damlası elimi öyle güzel nemlendirdi. Çok iyi geliyor arkadaşlar, ben çok seviyorum. Işıltı katıyor, kırışıklıkları gideriyor, lekeleri açıyor. O yüzden hemen aloe vera bitkisini alıyoruz. Evimizin en güzel köşesine koyuyoruz. Çok güneşte bırakmayın, çok soğukta bırakmayın, çok su vermeyin, az su da vermeyin. Her şeyden biraz seviyor bu bitki. Bakın avcuma aldım, yüzüme uygulamadan önce bunu biraz avcumda ısıtıyorum. Sonrasında yüzüme uyguluyorum. Böyle yapış yapış bir his de bırakmıyor ayrıca. Parmak uçlarımı alıp göz altlarıma yedireceğim, yüzüme uygulayacağım. Ama önce hala kanala abone değilsek artık abone olalım. Bildirimleri açıp altyazılardan da istediğimiz dilde videoyu izlemeye devam edelim arkadaşlar. Şimdi hadi gelin bunu yüzümüze nasıl uyguluyoruz. Dediğim gibi önce çalkalıyoruz ve sonra birkaç damla elime alıyorum. Bunu birazcık ısıtıyorum ve tüm yüzüme uyguluyorum. Cildimiz temiz olmazsa hiçbir anlamı yok. Temiz cildimize yapacağız her zamanki gibi. Göz altlarıma ve göz üstüme masaj yaparak, o kan akışını hızlandırarak göz altlarıma sürüyorum.
Eğer bu kremi tek kişi kullanacaksa böyle bir şişeye koymak, e, çok pratik oluyor. Rolon gibi sürüyorum. Sonra parmaklarımla onu yediriyorum. Böyle biraz kan akışını hızlandırmak için tıpışlıyorum göz altlarına ve göz üstlerine, göz kenarlarına o kırışıklıkları doldurmak, ince çizgileri, derin kırışıklıkları doldurmak, gidermek için böyle yapıyorum arkadaşlar. Yüzümüze uygulayalım mı? Tabii ki yüzümüze de uygulayalım. O yanak kenarındaki sarkmalar, boyundaki sarkmaları çok güzel toparlayan bir krem. Sürdükten hemen sonra masajımı yapıyorum. Aşağıdan yukarıya doğru kemik yönünde bir güzel masajımı uyguluyorum. Elinizi kaldırmadan böyle hızlı hızlı masajınızı yapın arkadaşlar. Anında ferahlığı, tazeliği siz de hissedin istiyorum. Biz bugün özellikle göz altlarındaki kırışıklıkları doldurmak için birkaç damlasıyla hücrelerimizi yenileyecek, kendimizi çok daha taze, iyi hissetmemizi sağlayacak güzel, pratik, etkili bir krem yaptık. İşte o kırışıklıklardan, o karanlık görüntüden, çizgilerden, o yaşlılık belirtilerinden kurtulmak için güzel bir krem yaptık ama aynı zamanda lekelerden, sivilce izlerinden, geniş gözenek problemlerinden, kırışıklıklardan kurtulacağımız, aydınlık bir cilde kavuşacağımız güzel bir krem yaptık. E, aydınlık günlerde, güzel, huzurlu günlerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Hello my friends, it's me again. Just with two or three drops you can get rid of under eye wrinkles, acne scars, and you can tighten your face very quickly, stop sagging. Please try to do it as soon as possible. Take care. Bye bye.